Haliliye Belediyesi yaşlı ve kimsesiz vatandaşlara yönelik sürdürdüğü evde bakım hizmetiyle hem haneleri temizliyor hem de 60 yaş üstü vatandaşların kişisel bakım ihtiyaçlarını karşılıyor.
Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, yürüttüğü sosyal yardım faaliyetleriyle ihtiyaç sahibi ailelerin yanında olmaya devam ediyor. İlçe sınırlarında ikamet eden ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik aşevi, glutensiz ekmek fırını, sosyal ve giyim market ile çeşitli yardım çalışmalarını devam ettiren Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, yaşlı ve kimsesiz vatandaşları unutmuyor. Bünyesinde sürdürdüğü evde bakım hizmetiyle 576 haneye hizmet veren ekipler, bakıma muhtaç ve yaşlı vatandaşların hanelerini köşe bucak temizliyor.